Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane çok güzel bir filmim var arabalarla. O zaman hemen başlayalım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun kardeşim? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bugün sizin eve gidelim mi? Belki gideriz. O zaman gidelim, gel. Evet kanka, bu bizim evimiz. Evimiz çok güzelmiş ya. Eviniz. Hayırlı olsun. Sağ ol. Dur şuradan bir toplar getireyim ben. Geliyorum. Kanka bak top getirdim. Aa, top oynarız, tamam hadi. Allah, kavga çıktı, kavga çıktı. Aa, top gitti. <laughs> Kanka. Kanka şimdi top aşağıya gidecek. Ben bunu atıp geliyorum, tamam mı? Tamam. Kanka ben geldim. Hoş geldin. Aa, burada ne varmış? Bakalım ne varmış? Burada bir tane şey var ya. Buralar. Kanka gel bir gidelim. Bu neymiş ki? Oo, çok iyi. Oo. Kanka iyi misin? Kanka iyiyim, iyiyim. Kanka bir şey var mı? İyiyim, iyiyim. Şaka yaptım, iyi değilim. Beni kurtar, hastaneye götür. Hemen ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Hadi. Hadi 112 aramam lazım. Hayır, 112 mi? Evet. Arkadaşıma bir şey oldu. Hemen buraya gel. Tamam, geliyorum.
Beyefendi ne oldu? Beni kardeşim öldü. Bakın bakın. Tamam, hemen hastaneye götürmem lazım. Arkadaşlar videoyu 2 dakikalığına bölüyorum. Alttan like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Filmi tekrardan geri geçiyorum. Ambulansçı bey, çok teşekkür ederim beni işte iyileştirdiğiniz için. Rica ederim. Sana bir sarılayım. Oh. <laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay. Neyse ben de yavaşça gideyim. Kanka bir daha bu kadar yaramazlık yapmayalım. Bence de kanka bu kadar yaramazlık yapmayalım. Bak ne hale girdim. Çok kötü oldu ya sana. Bu sefer topla yavaşça oynayalım. Tek buradaymış. <laughs> Aslan, aslan, aslan. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arabacık, çok doğru söylüyorsun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, abone olduysanız, like attıysanız hepinize görüşürüz. Sizi çok çok seviyorum ve bay bay.